Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugünkü videomuzun konusu kombi bakımı nasıl yapılır? Kombi bakımıyla alakalı daha önce bir video paylaşmıştım. Bu videoyu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu çekme nedenimse farklı bir kombi olan Buderus GB062 modelindeki kombinin bakımı nasıl yapılır bunu öğrenmek. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak kombinin kapaklarını nasıl söküyoruz? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şu alt kısmında bir burada olmak üzere bir de burada olmak üzere iki tane vidası mevcut. Bu vidaları çıkarttığımız zaman şuradaki elektronik kart kısmımız aşağıya doğru çektiğimiz zaman şu şekilde aşağıya geliyor. Daha sonra gördüğünüz gibi kombiden ayrılıyor. Bu şekilde bu kombinin elektronik kartını ilk olarak ayırıyoruz. Daha sonra şurada ve şurada olmak üzere iki adet vidamız daha bulunuyor. Bunları da yerinden sökmemiz gerekiyor. Evet, buradaki iki vidayı da söktükten sonra bu kapağı da şu şekilde kendimize doğru çektikten sonra hafiften yukarıya kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi kombinin kapağı direkt kombiden ayrılmış oluyor. Evet, kombinin ön kapaklarını söktükten sonra içerideki parçaları artık görebiliyoruz. Hangi parçalardı bunlar bir hatırlamış olalım hem de. Şurada bakın sirkülasyon pompamız var. Şurada plakalı eşanjörümüz, yoğuşma giderimiz, ana eşanjörümüz, fanımız, gaz valfimiz, genleşme tankımız bu şekilde konumlandırılmış bir kombi modeli arkadaşlar. Genellikle Bosch Buderus grubunun kombi iç yapısı bu şekilde konumlandırılıyor. Kombi bakımına başlamadan önce kombi içerisinde yer alan suyu muhakkak tahliye etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını daha önceki videomuzda da anlatmıştık. Yani kombi içerisinde kesinlikle bakım yaparken su olmaması gerekiyor. Bu bakıma ilk olarak ben yukarıdaki fan grubundan başlıyorum arkadaşlar. Şuradaki fan grubunu ilk olarak eşanjör bölümünden ayırmamız gerekiyor. Oldukça kolay bir ayırma sistemi var. İlk olarak buradaki borumuzu yerinden çıkartmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde hafiften çevirdiğimiz zaman zaten boşa düşüyor ve şu şekilde boru parçayı alıyoruz. Ardından üst kısımda bulunan fan grubunu eşanjörden ayırmamız gerekiyor. Bunun için ilk olarak şurada bulunan iyonizasyon elektrotu ve arka kısımda bulunan ateşleme elektrotlarını buradaki gruptan ayırmamız gerekiyor. Ayrıca bakın şurada sensör soketlerimiz bulunuyor. Bu soketleri de muhakkak yerinden çıkartarak buradaki kablolarla bağlantıyı buranın kesmemiz gerekiyor. Hemen yapalım. Şöyle bakın yukarıya doğru çektiğimizde bunlar ayrılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bunu ayırdık. Hemen ateşleme elektrotlarını da yukarıya doğru çekelim, ayıralım.
Bakın buradaki ateşleme elektrotunun bağlantı kablolarını da ayırmış olduk. Şurada da iki tane soketimiz var. Bunların yerini karıştırmıyoruz arkadaşlar. Zaten istesek de karıştıramayız. Buradaki soketlerin boyutları farklı olduğu için çok büyük bir sorun yaratmaz. Şurada fan grubumuzun soketi var. Bunu da şu şekilde yerinden çıkartıyorum. Ardından burada topraklama kablomuz var. Bakın bu topraklama kablosunun şurada bir mekanizması var. Buraya bastırdığım zaman yukarıya doğru geliyor. Yani şuradaki parçaya bir baskı uyguladığım zaman hemen oradan ayrılmış oluyor. Şurada bulunan civatayı gevşettiğim zaman ben buradaki fanı buradaki eşanjör grubundan ayırabiliyorum arkadaşlar. Bunun için 13 ağzı açık anahtarla sökme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, gevşedi muhtemelen. Bakın görüyorsunuz direkt civatayı buradaki şeyden söktüm. Şimdi arkadaşlar fan grubunu tutan hiçbir parça yok şu anda. Zaten buradaki parçayı mekanik olarak birbirine bağlayan tek bir cıvata bulunuyor. Bunu da şu şekilde yukarıya doğru kaldırdığım zaman bakın gördüğünüz gibi fan grubu ayrılıyor. Daha sonra bu şekilde yukarıya doğru kaldırıp hafiften kendime doğru çekip direktman fan grubunu bu şekilde ayırma işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki fan grubuyla eşanjör grubu arasında bulunan bir contamız bulunuyor. Bakın şurada buraya bu şekilde yerleştirilmiş bir conta var. Bu conta üzerinde aynı zamanda gördüğünüz gibi elektrotlarımız bulunuyor. Ateşleme elektrotları ve iyonizasyon çubuğumuz bulunuyor. Bu parçayı da buradan çıkartıyoruz. Şurada da bir parçamız oluyor. Bunu da yerinden çıkarttığımız zaman gördüğünüz gibi orayla bir bağlantımız kalmıyor. Şimdi eşanjör bölümünün bakımıyla devam edelim. Arkadaşlar bu eşanjör kazanımız şurada bakın şeması bulunuyor bu kazanın. İçerisinde 3 adet parçamız var. Bunu şu şekilde bakın ilk parçayı yukarıya doğru kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi brülör kısmımız direkt eşanjörden ayrılmış oluyor. Bunu da bu şekilde çıkarttık. Ardından şuradan elimizi daldırdığımız zaman ikinci parçamız olan şurada ağırlığa benzeyen bir parçamız var. Eskiden manavlarda kilogramların olduğu ağırlıklar vardı. Bu da ona benzer bir parçamız arkadaşlar. Bunu da yerinden çıkarttık. Daha sonra en alt kısımda bulunan, bakın şuradan şemadan görüyorum bunu. En alt kısımda bir adet parçamız daha var. Bunun için servislerin kendine özel parçaları bulunuyor. Bunu direkt aşağıya takıp yukarıya doğru aldıkları bir el aletleri var. Şu şekilde elimi daldırıyorum. Bakayım alabilecek miyim? Evet. Bakın yukarıya doğru çektim. Bakın şuradan görmeniz için şöyle tutayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bir parçamız bulunuyor. Bakın böyle yaylıdır bu. Genelde arkadaşlar bunu çıkartması oldukça zor. Bu kombinin bakımını yaparken oldukça uğraştıran malzemelerden bir tanesidir. Çünkü suyun içerisinde olduğu için şu kısımlardan kireçleme yapıyor ve kazanın alt bölümüne kaynamış bir şekilde, yani kireçlenmeden dolayı kaynamış bir şekilde orada yer ediyor kendini. Bunu böyle bu şekilde çekerek biraz zor çıkartıyoruz. O yüzden yukarıdan bir kablo ya da işte o parçadan bulabilirsiniz. Bunu taktırıp biraz böyle zorlayarak yukarıya çekerseniz rahatlıkla çıkartabilirsiniz bu parçayı da. Evet, bu kazanın alt kısmında bir Buderus yazısı var. Bakın görüyorsunuz.
Genelde bu atlanabiliyor. Bu Buderus yazısının iki tane vidası var. Bunu çıkarttığımız zaman kazanın alt kısmını görmüş oluyoruz. Şimdi ben de çıkartayım sizin için. Bu arada bu kombimiz eğitim amaçlı kullanılan bir kombi olduğu için sürekli çalışmıyor. O yüzden parçaları rahatlıkla sökebildik. Gördüğünüz gibi çok fazla söktak yapılmamış ve çalışmadığı için kireçlenme yapmamış. Aslında şu anda bu cihazın bakıma ihtiyacı yok. Ben sadece size göstermek için cihazı söktüm. Evet, bakın şuradaki deliği biraz daha yakından göstereyim sizlere. Görüyorsunuz burada pislikler bu alanda birikmiş oluyor ve burayı da muhakkak ama muhakkak temizlememiz gerekiyor. Burayı temizlemezsek yaptığımız işlemin hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Şöyle üst kısmını da size göstereyim. Yukarıdan muhtemelen artık iç kısmının altı da görünüyordur. Kazanın iç yapısı da bu şekilde. Evet, bu kısmı da muhakkak temizliyoruz demiştik. Nasıl temizliyoruz? Bir fırça yardımıyla olabilir, bir bez yardımıyla olabilir. İçerisinin muhakkak güzel bir şekilde temizledikten, daha doğrusu içindeki pisliklerin dışarıya alındıktan sonra buradaki kapağı tekrar yerine takmamız gerekiyor. Hemen yerine takalım geri. Burada takma işlemini iyi yapmamız gerekiyor. Aksi halde buralardan su kaçırabilir. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu temizlik işlemini yapıp Buderus yazısını yerine taktıktan sonra üst kısımdan bakın şöyle göstereyim tekrardan size. Marketlerde bulunan kireç çözücü bir malzemeyi buradan içeriye salıp daha sonra iyi bir şekilde durulayabiliriz arkadaşlar. Buradan verdiğimiz su bakın şurada bulunan drenaj hattımıza geliyor. Burayı da tekrardan temizledikten sonra zaten bir problemimiz olmaz. Evet, buradaki drenaj kabını da sökebilmemiz için hemen alt kısmında bunu tutan bir vida var arkadaşlar. Bu vidayı ilk olarak gevşetmemiz gerekiyor. Şuradan hemen göstereyim size bu vidayı. Bakın kombinin arkası bu şekilde. Evet, drenaj kabı bakın şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada alt kısmında bir tane vidası var. O vidayı da yerinden sökmemiz gerekiyor. Evet, alt kısmındaki vidayı söktüm arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi drenaj kabımız artık kombiden ayrıldı. Şurada da borusu var. Gördüğünüz gibi bu drenaj kabımızın da muhakkak, yani yoğuşma kabımızın da muhakkak temizlenmesi gerekiyor. Bunları temizlerken ben genellikle bu lavabo açıcıları kullanıyorum. Şuradan lavabo açıcıyı döktükten sonra içerisine kaynar su döktüğümüzde o iç kısımdaki kirleri, pislikleri, kireçleri çözüp tahliye etmemize sebep oluyor. Evet, gelelim genleşme tankımıza arkadaşlar. Genleşme tankımız bakın burada bu şekilde konumlandırılmış. Bakımlarda genleşme tankının havası kesinlikle kontrol edilmelidir arkadaşlar. Eğer bir barın altında ise bunun içerisindeki hava, bu havayı bizim bir hava kompresörü yardımıyla tamamlamamız gerekiyor. Daha önceki videomuzda da bunu anlatmıştık. O kadar ayrıntıya girmek istemiyorum. Sadece bunun da kontrol edilmesini bilelim yeter. Bu işi yapan ustalarımız zaten bunun nasıl yapıldığını biliyorlar. Genleşme tankının çalışma prensibi nasıldı? Arkadaşlar bir tarafında membran dediğimiz bu araç lastiklerinin iç lastiğine benzer bir balonumuz bulunuyor. Kombi içerisindeki suyun basıncını dengelemesi için bulunan bir parçaydı bu. Bir tarafında da suyumuz bulunuyor. Eğer Bu membranımız patlaksa buradaki sibobumuzdan su geliyordu ve bu parçanın kesinlikle değiştirilmesi gerekiyordu. Eğer patlak değil de havası bitmişse ya da azalmışsa buradan hava basma işlemiyle genleşme tankımızı değiştirmeden sadece içerisine hava basarak genleşme tankının da bakımını yapmış oluyorduk arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Sizlere anlatmak istedim. Evet, şimdi gelelim söktüğümüz parçaların bakımını nasıl yapıyoruz, bunu da bir inceleyelim. Bakın arkadaşlar, fan bakımımız bizim için oldukça önemli. Artık yoğuşmalı kombilerde modülasyonlu fanlar kullanılıyor bildiğimiz gibi. Bu fanların kesinlikle suyla buluşmaması gerekiyor arkadaşlar. Suyla buluştuğu zaman içerisinde bulunan kartına zarar verebiliyor. Bakın şuradan da görebilirsiniz kartı. İçerisinde elektronik bir kart var ve fanın modülasyonlu şekilde çalışmasını sağlıyor. Bu karta kesinlikle su gelmemesi gerekiyor. Bakın şurada bir parçamız var. Bu şu şekilde yaparak bakın şuraya bastırıyorum ve çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi şu parçamız da ayrılıyor. Bunun da yine temizlenebilir. Ancak şu kısımda fan kanatçıklarının bulunduğu kısım kesinlikle yıkama işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Buraya ne yapabiliriz? Bir hava kompresörü yardımıyla hava vurabiliriz. Üstünün tozlarını, pisliklerini bir nemli bezle temizleyebiliriz. Ama ben kesinlikle buradaki fana su değdirilmesi ya da kireç çözücü gibi maddelerin sıkılmasını doğru bulmuyorum. Buradaki elektronik kartımıza zarar verdiğimiz zaman bu parçalar bildiğimiz gibi oldukça pahalı malzemeler, daha büyük zararlar verebiliriz. O yüzden modülasyonlu fanlarda ben kesinlikle yıkama işlemi önermiyorum. Ardından elektrot kısımlarını muhakkak bir zımpara yardımıyla olabilir, bir keskin bir alet yardımıyla olabilir. Yani alevi algılama hassasiyetini arttırabilmek için bir zımparayla zımparaladığımız zaman, ince bir zımparayla zımparaladığımız zaman bunun da bakımını tamamlamış oluruz arkadaşlar. Daha sonra bu parçamızı dediğim gibi bir kireç çözücü yardımıyla güzelce bir fırçayla yıkayabiliriz. Bunların muhakkak temizlenmesi ve kirecinden arındırılması gerekiyor. Bu yayı bile çoğu zaman açılmıyor. Bunu açabilmemiz için bir kireç çözücü kullanıp burada aradaki parçaları, pislikleri muhakkak temizlememiz gerekiyor. Brülör temizliğini de yine güzel bir bezle silerek olabilir, bir hava vurma işlemiyle olabilir. Yıkama işlemi ben bunda yapmıyorum genelde. Memelere su girdiği zaman, içerisinde bir parça olduğu zaman memeleri tıkayabiliyor. Bunu da yine ben hava vurarak temizliyorum. O şekilde. Bunu da yine yıkayabiliriz bu parçamızı da. Hiç problem yok. Üzerindeki pislikleri, kirleri muhakkak temizledikten sonra yerine montaja hazır bir şekilde kurulamasını ve yapabiliriz. Buradaki parçaların da bakımları bu şekildeydi. Şimdi yapmış olduğumuz işlemleri tam tersi olacak şekilde kombinin içindeki parçaları toplamamız gerekiyor. İlk olarak şu malzemeyi yerine takacağım arkadaşlar. Bakın şuradan direkt yatağına yerleşiyor. Bıraktığım zaman yerine oturuyor. Ardından şu ağırlığa benzeyen bir parçamız vardı. Bunu da aynı şekilde yerine yerleştirdiğim zaman direkt yerine oturuyor.
Evet, sıra geldi brülörümüze arkadaşlar. Bakın brülörün şurada bir tırnağı bulunuyor. Bakın şurada da geçme yeri var. Zaten yanlış yapma ihtimalimiz yok. Şuradaki bakın geçme yerine tırnağını geçirdikten sonra bıraktığımız anda bu burada bu şekilde yerini almış oluyor arkadaşlar. Sıradaki parçamız şuradaki conta grubumuz ve elektrot grubumuz. Bu conta da eğer zarar görmüşse muhakkak yenisiyle değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun da zarar görüp görmediğine dikkat edelim. Bakın takması oldukça basit bu parçayı. Şuradan elektrotların yerine şöyle bakın yaptığım zaman geçmiyor. Ama şöyle hafiften yan bir şekilde koyduğum zaman yerine yerleşiyor ve bağlantı noktalarını yerine yerleştirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bunun da montajı bu şekilde. Daha sonra fanımızın ayırdığımız parçasını aynı şekilde yerine taktıktan sonra bakın soketi ön tarafa gelecek şekilde şuradan yerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle koyuyorum. İlk önce bakın şu eğimi karşıya vermemiz gerekiyor. Yoksa bakın arkaya doğru gitmiyor. Ancak şu şekilde tutup arkaya doğru ittirdikten sonra çuk diye yerine oturuyor arkadaşlar. Sırada buradaki civatayı yerine konumlandırmak kaldı. Güzelce sıktıktan sonra bunun montajını da tamamlamış olacağız. Evet, sıkı bir şekilde yerine montajı gerçekleşti. Ardından yapmış olduğumuz işlemlerin tam tersi olarak şu elektrotların propları şu alt kısımdan geçiyordu. Bunları şuradan aldım. Zaten yerleri de belli. Yerini de karıştırmazsınız. Şu şekilde yerine yerleştiriyorum. Bunun da montajını yaptık. Daha sonra şuradaki kablolarımız kaldı. Şurada bakın fanın soketini yerine takıyorum. Bunları yanlış yapma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Korkmamıza gerek yok. Sadece yerlerini bilelim yeterli. Bakın şurada topraklama için bulunan kablomuzu yerine taktı. Ardından şurada iki adet kırmızı kablomuz vardı. Bunların soketlerini yerine takıyorum. Şuradaki sensörümüzün şeyini yerine taktıktan sonra bakın soketini şuradan yerine taktım. Ardından iyonizasyon çubuğumun probunu da yerine yerleştirdikten sonra bu kısmın montajını da tamamlamış oldum arkadaşlar. Son olarak şu borumuzu da yerine yerleştirelim. Bakın şuradan şuradaki delik gaz valfinin şuradaki borusuna oturacak. Bakın şuradan yerleştirdikten sonra şu şekilde yerine yerleştiriyorum. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi şu konumdaydı. Şöyle yaptıktan sonra yerine tık diye oturuyor zaten.
Evet, alt kısımdaki yoğuşma kabımızı da yerine yerleştirelim tekrardan. Bakın şuradaki yeri belli zaten çıkardığımız yer. Buraya bunun montajını gerçekleştiriyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi yerine oturdu. Buradan alttan da vidasını taktıktan sonra bunun da montajı bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, kombinin iç kısmını genel olarak şöyle bir ıslak bezle olabilir, bir süpürge yardımıyla olabilir, temizlememiz gerekiyor. Yani şuralardaki pislikler de zaman içerisinde cihazımıza zarar verebilir. Üst kısımda bulunan fanımızın içerisine gidebilir. O yüzden içeride mümkün olduğunca pislik bırakmamamız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz şurada daha önce bir akma işlemi olmuş ve su birikmiş buraya ve kireçleme yapmış. Bunları güzel temizliyoruz. Bu bakımı da muhakkak yapmamız gerekiyor. Daha sonra şuradaki kapağımızı güzelce bir sildikten ve temizledikten sonra içini ve dışını güzel bir ıslak bezle sildikten sonra, temizledikten sonra bakın yine aynı şekilde üst taraftaki tırnakları var. Bakın şuradan görünüyor zaten. İki tane tırnağı var. Onlar şuradaki yerlere geçiyor. Onları geçirdikten sonra şu şekilde bakın yerine oturuyor. Evet, ön kapağını da taktıktan sonra şuradaki vidalarını da güzelce sıktık. Ardından şurada görmüş olduğumuz elektronik kartımızın montajı kalıyor. Şu şekilde oturttuktan sonra hafiften yukarıya doğru yapınca zaten o kavramasını yapıyor. Alt kısımdaki vidalarını da yerine monte ettikten sonra herhangi bir şekilde kombinin bakım işi kalmamış oluyor arkadaşlar. Şu an bu eğitim amaçlı olduğu için duvarda bulunan kombi üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu alt kısımda bulunan filtrelerin de muhakkak çıkartılıp temizlenmesi gerekiyor. Bildiğimiz gibi şuradaki tesisat filtrelerimizin de yerinden sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Bunu da yapalım size göstermek için. Evet, bakın burada bir tesisat filtremiz bulunuyor. Bu filtrenin de muhakkak yerinden sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Zaten buradaki filtrenin temizliğine göre de biz peteklerin temizliğe ihtiyacı var ya da yok diyebiliyorduk. Tekrar yerine takalım. Evet arkadaşlar, kombi bakımı nasıl yapılır? Buderus GB062 modelindeki kombinin bakımı nasıl yapılır? Bu videomuzda hep beraber öğrenmiş olduk. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalına abone olabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de videonun altında bulunan yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.